Evet arkadaşlar, Arduino araba nasıl yapılır? Size bunu göstereceğim. Arduino arabanın sadece şeylerini yaptım. Şuraları vidalayacaktık. Ve ee, şuraları da vidalayacaktık. Ve şuralara lehim yaptım arkadaşlar. Ondan sonra ikinci monte edeceğimiz şey yapalım. Arkadaşlar burada herhangi bir devre kurmadım. Pil yatağını taktım sadece. Bir de anahtar şöyle bir. Arkadaşlar takalım arabamızı. Evet, arabamızı taktık. İhtiyacımız olan malzeme bir tornavida ve arabanın somunları ya da vidaları falan. Şimdi bunları takalım. Arkadaşlar bir de gerekli malzeme Arduino Uno, Philips pil bunu çalıştırmak için, motor sürücüsü, akü, dörtlü pil yatağı ve motorlar. Son olarak da dört adet pil. Böyle. Bu dört adet pili yapıştıracağız, yani yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şuraları vidalamaya geçelim. Şunlara takıyoruz tek vidamızı. Böylelikle şurayı vidalayabileceğiz. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bunu bitiriyoruz. Yani ilk vidamız bitiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz, video, vidamız bitmiştir. İkinci vidamıza geçelim. Evet. Ee, şuradan bir adet böyle şuraya yerleştirelim. Önce üstü takalım arkadaşlar bu sefer. Şöyle daha kolay olsun. Evet. Şöyle şu taraftan ilk vidamızı yerleştirelim. Evet arkadaşlar, monte etmek gerçekten de zor. Evet arkadaşlar, üst videomuz, vidamız bitti ve alt vidamızı takalım. Şöyle. Bence arkadaşlar önce Arduino bağlantılarını yapmadan önce bu vidaları taksanız daha güvenli olabilir. Sıkalım şöyle. Dur. Evet arkadaşlar, şöyle sıktım bunu da.
Tamam. Bu da sağlamca sıkılmış oldu. Evet, şimdi üst tarafına yani diğer taraflarına geçeceğiz. Arkadaşlar burada bir tane var normalde takma yerimiz. Buraya en son takalım. Ben yapıştırdım çünkü. Şimdi arkadaşlar bir tane daha bu maddeden alacağız ve şu tarafa takacağız. Ee, arkadaşlar bu vidayı içinden geçirdiğimiz adı somun olan şey. Ee, somon pardon arkadaşlar. Şöyle vidamızı alalım. Şunu şöyle yetiştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısmı da vidalıyoruz. Çevir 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 çevir. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun alt kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şurayı da sıkalım. Ay yanlış vidaymış, özür. Şunu sıkacağız. Şimdi takalım. Evet. Arkadaşlar somonumuzun içine tam iki vida alıyor. O kadar uzunluğu var yani. Ee, pek sıkıntı olmaz. Bir de arkadaşlar bu arabamızın üstünün çatlamamasını yani e, platformunun çatlamasını istiyorsanız yani ben akü kullanıyorum burada. on iki volt bir nokta üç amper D S A markası. Öneririm, güzel bir aküdür. Kendi şarj aleti de vardı. Dur, dur. Evet arkadaşlar, bu da e, şarj aletimiz akümüzün. Bir adet şarj aleti, bir adet akü, bir adet motor sürücüsü de iki yüz doksan sekiz. Bir tane dokuz voltluk pil. Philips güzel markadır buna göre. Ee, bir Arduino kartı ve bir tane e, multimetremiz lazım. Bir lehim makinesi, bir de bildiğiniz lehim. Evet arkadaşlar, şimdi evet arkadaşlar video, bütün video şey vidalarımızı sıktıktan sonra gelelim Arduino bağlantımıza. Evet arkadaşlar, bir adet Bluetooth'umuz var. Onu söylemeyi unuttum. H C sıfır altı. Şimdi arkadaşlar Arduino yani motor sürücüsünün in bir. Yani in bir şurada arkadaşlar, yazılar yazar şurada. Benim in bir kablom mor. Moru takip edelim. Mor nerede? sekize bağlayalım. İn bir sekiz. İn iki ise in iki, in ikiyi e, dokuza bağlayalım. İn üçü ona, in dördü de on bire bağlayıp e, yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi V C C, G N D, T X D, R X D, State. Onun state bir şey yaramıyor. V C C'yi beş volta, G N D'yi G N D'ye, e, T X D'yi R X'e, R X'i T X'e. Yani şöyle şu iki, sıfır ve bir gördüğünüz gibi. Böyle bir bağlantı oluşturalım. Ben Bluetooth'umu şu tarafa sıkıştıracağım şöyle. Yani şöyle daha sağlam olur. Arduino kartımı şöyle monte edeceğim. Motor sürücüsünü şöyle bir tık uzağa. Bir yatağım burada. Ve gelelim akümüze. Akü de buraya yerleştirsek olabilir. Şöyle. Sonra arkadaşlar bir adet Philips pil demiştim. Bunları takalım. Evet, gördüğünüz gibi Bluetooth sensörümüz ve Arduino kartımız çalıştı. Philips pilimizi koyalım. Ve dört tane pile ihtiyacımız var. Dörtlü pil yatağı için. Evet arkadaşlar, pillerimizi taktık. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar sıradaki işimiz e, pil yatağı devresi kurma. Evet arkadaşlar, bir adet anahtar ve bir adet kablomuz gerekiyor. İlk ucunu e, yani pil yatağımızın artı ucunu anahtar üzerinde e, sağ tarafı sol tarafa bağlayacağız. Artı. Pillerden yararlanabiliriz. Pillerin hangi tarafında artı yazıyorsa anahtarın o tarafına çevirip a, şey kontrol analiz edebiliriz. Şöyle şöyle şu anahtarı bağlayalım. Şöyle döndürelim. Evet arkadaşlar, şimdi de e, şöyle yapalım. Anahtarımızın şu yani artı ucunu e, şu ilk motor sürücüsündeki on iki volta bağlayalım şu tarafa. Sonra arkadaşlar eksi kablosunu şuraya bağlayacağız. Evet arkadaşlar, ekstra uzatmak için krokodil kablo aldım. Ucunu açtık. Şunu şöyle takalım. Sonra arkadaşlar ekstra çıkmasın diye şunu da şöyle dolayalım. Tamam. Sonra arkadaşlar bunu buradan getirip motor sürücüsüne bağlayalım. Arkadaşlar sizin de almanızı öneririm. Bir dakika. Şöyle.
Hı. Şöyle yaptık. Takalım. Sonra arkadaşlar buradan şu ucu alıyoruz. Şu e, motor sürücünün ek kablo yaptım yetişmiyor diye. Şöyle şunu dolayalım. Evet arkadaşlar. Bir. E, şurada ışığımız yanacak. iki, üç. E, evet arkadaşlar, e, devremizin yerine pil yataklarını çıkardık çünkü akü daha güçlü. Aküyü yanlış hata bağlayacağım için. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuraya krokodil kablomuzu bağladıktan sonra akünün kırmızı yerine bağlayalım. Kırmızı kablomuz çünkü. Eksi kablo için de şöyle bir e, şey jumper kablo bağladım oraya ve bunu da siyah gözümüze yerleştirelim. Arkadaşlar ben pil yatağını motor için kullanacağım. Şöyle. Siz e, istiyorsanız kullanmazsınız ama isteyen kullanır. Motora ek güç besleyeceğim. Zaten Arduino kartını dokuz voltluk pille besliyoruz. Motor sürücüsünü aküyle besliyoruz. Bluetooth ise e, yine dokuz voltluk pilimiz ile besleniyor. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.